Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımda tekiz ve şimdi arkadaşım Zeynep'in yanına gidiyoruz. Zeynep burada bize dondurma...
Salamlar.
Kanka, ay Zeynep kanka diyorum.
Zeynep Erva dondurma. Edirne.
Lan! Tablet. Zeynep bir çıksana, göstereceğiz. Zeynep'in dondurma koyma çabalar.
<laughs>
<laughs> Bakın Zeynep. <laughs> Şimdi dondurmamız kardeş.
Kar, bu kart bir doğrmuş ya.
<laughs> Böyle Zeynep'in de kanalı var. Abone olursanız seviniriz.
İmanlı da. İmanlı olanlar imanlı da ya. Abone olabilir.
Aynen. İmanlıyor da diye bir kanal. Bir de Zeynep'le Mutlu Anlar var.
Vallahi
İki kanalı var.
onu, onu artık kullanmıyorum.
Ama yine de abone olsunlar.
Roblox açılırsa kullanacağım.
Evet. Roblox bizim sevdalımız.
Açacağım.
Zeynep.
Tadım.
Allah senin.
Hmm.
Şöyle dondurma.
Bitirdik dondurmayı.
Bakın benim kabım. Burada arkadaşım da tekiz, bütün odaları gezdireyim ama özel odaları gösteremem.
Ya annemin odasını göster.
Evet şimdi bakın. Şurası salon. Böyle bakabilirsiniz. Fruit Ninja açık şöyle. Lia burada da. Şimdi bakın.
Burada dondurmalar. Göster dondurmaları.
Yüzünü göster. Bu benim mavi olan, pembe olan da Zeynep'in. Gelin şimdi. Şurada ne var burada bilmiyorum. Bu yüzden şurası abucu. <laughs> Burası Zeynep'in abisinin odası. Bu yüzden çekmiyorum. Burası da Zeynoş'un odası. Şu an çok iyi.
Yatağım birazcık değişik olabilir.
Evet şöyle. Neyse. Çok göstermeyeyim. Birazcık odası dağınık çünkü.
Evet, dağınık.
Tuvalette de zaten olmaz.
Burası özel bir yer.
Evet zaten oraya...
Şöyle kapısıyla birlikte göstereyim.
Burası da tuvalet zaten bir şey.
Tuvalet.
Tuvalet. Tuvalet dedik değil mi olur?
Tuvalet.
Ben tuvalet değil. O sırada piki. Neyse zaten özel odayı gösteremez. Her yeri gösterdim mi? Zeynep burada ne var?
Abimin odası da şu.
Burada ne var?
Burada babamın tuvaleti var. Birazcık kötü kokuyor.
<laughs>
O yüzden orayı göstermeyelim.
Tamam burası da Fortnite işte. Fortnite. <laughs> Adını bilmiyorum.
Burada PlayStation, burada Xbox üç yüz altmış var.
İşte biz keyif yapacağız.
Artık satılmıyor.
Fruit Ninja açık demiştim. Evet arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Belki part iki gelebilir. Bu part birdi. Bugün de Dubai çikolatası videosu attım. Neyse arkadaşlar biz şöyle keyif yapacağız.
Bir dakika. Burada da balkon var.
<laughs> Balkonda da evet. Bak Zeynep bir çık şöyle, biz de keyif yapacağız. Şöyle. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Belki part iki gelir belki gelmez. Ona kesin bir şey diyemiyorum. Zeynep yeme şimdiden be.
Nam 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 bu. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Sizleri öpüyorum.